Merhaba, ben Tarih Kralı. Bugün Çandarlı Kara Halil Paşa'yı işleyeceğiz. Çandarlı Kara Halil Paşa Fatih'in başveziriydi ve sonra ikinci. Murat ve ikinci. Mehmet'in başveziriydi. Sonra idam ettirildi. Evet, Çandarlı'nın ne zaman doğduğu bilinmiyor ve çocukluğu da bilinmiyor. Daha sonra bin dört yüz otuz dokuz ve bin dört yüz elli üç yıllar arasında başvezirlik yapmıştır. Ama bin dört yüz otuz dokuzdan önce vezirlik de yapmıştır. Ve bu sırada asker toplamak istiyordu Osmanlı. Ve bir sistem düşünüyordu herkes. Bu yüzden Çandarlı Kara Halil Paşa da bir sistem buldu. Pencik sistemi. Bu sistem kazanılan savaşlarda alınan esirlerin geliştirilip eğitilip asker yapılması sistemiydi. Bu sistemi de yaptırdı, yani teklif etti ve padişah kabul etti. Daha sonra kimin asker, kimin normal yani halktan olduğu bilinmediği için, yani ayrıştırılamadığı için bir sıkıntı çıktı. Ve Çandarlı Kara Halil Paşa asker olanlar Akbörk bunu giysin diye teklif, yani Akbörk'ü giysin diye teklif etti. Teklifi kabul edildi. Daha sonra artık asker olanlar ve sivil, yani asker olup olmayanlar ayrıştırılabiliyordu. Asker olanlar akbörk giyiyordu. Fetret devrinden sonra Pencik sistemi de çöktü. Çünkü artık savaşlarda esir alınmıyordu. Savaş yapılmıyordu. Ve Çandarlı Kara Halil Paşa tekrar devşirme sistemini, yani tekrar bir şey düşündü. Ve devşirme sistemini düşündü. Daha sonra devşirme sistemi teklif etti. Yani böyle olsun dedi. Teklif kabul edildi. Daha sonra devşirme sistemi de şöyle bir şeydi arkadaşlar. Devşirme sisteminde e, fethedilen yerlerde Hristiyan çocuklar alınacak, eğitilecek ve asker olacaktı. En çok da Yeniçeri. Yani devşirenler genelde Yeniçeri oluyor, devşirilenler. Daha sonra Başvezir oldu. Ve ikinci. Murat inzivaya çekildi ve ikinci. Mehmet'in ilk saltanatı başladı. Orada kısmi olarak, yani fiili olarak, yani hem kısmi olarak, yani yarısı, yani şöyle anlatayım. Sultan e, ikinci. Mehmet o zaman da daha çocuk yaşta olduğu için sadece tahtta oturuyordu. Çandarlı'da yönetim yapıyordu. Ama ikinci. Mehmet de İstanbul'u fethetmeyi düşünüyordu. Daha çocuk yaştayken çok güzel kararlar aldı. Ve İstanbul'u fethetmek için hazırlık yaptı. Ama Çandarlı'nın planları vardı. İkinci Murat'ı tahta geçirmeye ikna etti. O sırada Varna Savaşı yapıldı ve Varna Savaşı'ndan yendikten sonra ikinci. Murat tahta geçti. İkinci Murat'ın tahta geçtiğini duyan ikinci. Mehmet Çandarlı'ya kin besledi. Ve kendisi tahta geçince Çandarlı'ya bir şey yapmadı. Fatih'in isteği ilk önce İstanbul'u fethetmekti. Ve onu hala Vezir-i Azam yaptı. İstanbul fethi geldiğinde Çandarlı e, kuşatmayı kaldırmak için, Çandarlı kuşatmayı kaldırmak için elinden geleni yaptı. Ama başarılı olamadı. Fatih kuşatmayı yaptı ve kazandı. Daha sonra Ayasofya camiye çevrildi ve bir Haziran bin dört yüz elli üçte de Çandarlı Kara Halil Paşa idam ettirildi. Videoyu beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Kanalımıza abone olmak isterseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Yorumlara yorum yazabilirsiniz. Görüşürüz.